Ankara'da bir kardeşim, ben bir programda böyle anlatınca, abi dedi iki bin on sekiz senesinde Filistin'e gittim. Orada yaşadığım bir şey var, ne olur bunu da anlat. Ne yaşadın? Fatih oraya varıyor, Türkiye'den gelmiş diye Filistinli bir aile onu misafir etmişler. Ailenin bir oğlu var diyor, on on iki yaşlarında o zaman. Yemek yiyoruz diyor, çocuk geliyor yanıma oturuyor diyor böyle. Yemek de yemiyor, böyle bana bakıyor diyor. Seyrediyor. Çay içiyorum, geçiyor böyle bakıyor. Babasıyla konuşuyorum, öyle bana bakıyor. Babası diyor rahatsız olduğumu düşünecek ki. Şöyle dedi. Ya kusura bakmayın, bizim çocuk Türkiye'yi de Türkleri de çok seviyor. İlk defa yakından Türk görüyor. Ya Türk nasıl bir şeydir diye bakıyor demiş. İnşallah rahatsız olmuyorsunuzdur falan. Estağfurullah dedim diyor. Niye? Çocukla bir iki şakalaştık falan. Babası bir şey anlattı diyor. on beş Temmuz akşamı biz annesiyle beraber haberleri seyrediyoruz. O da yanımızda diyor. iki bin on sekiz, on altı, demek ki çocuk sekiz dokuz yaşlarında. Bizimle beraber seyrediyor diyor. Gece iki gibi diyor, baktık T R T'de bildiriyi anlatmış, geri çekildi filan, halk sokağa çıktı. Biz diyor biraz ferahladık. Dedi ki bu iş tamam evelallah. Namazımızı kıldık, yattık diyor. Biz uyandık diyor, baktık ki oğlan hala elinde kumanda, ağlamış, gözler kan çanağı, böyle bekliyor. Demiş ki oğlum bak Tayyip Erdoğan milletini sokağa çağırdı, Türkiye kurtuldu, niye sen uyumuyorsun filan. O çocuk ne demiş biliyor musunuz? Baba diyor ben de biliyorum da diyor Tayyip Erdoğan milleti çağırdı. Ya ümmeti çağırır da bizim haberimiz olmazsa ben onun için bekledim demiş. Bak. Bu, bu oralı bir çocuk. Ya bazı anlamayanlar diyorlar ya Filistin'den bize ne filan diye. Filistin'den bize ne diyenden bana ne? Ya o zaman senden bana ne yani? Diyor, öyle değil mi? İşte, işte bir amin deyin. Amininiz o çocuk duysun. Desin ki bak ben o gün sabaha kadar Türkiye'nin yanındaydım. Türkiye'de bugün benim yanımda. Bursa'da abilerim var desin, ablalarım var desin. O kalbi hisseder onu. Hisseder. Duruşu değişir, bakışı değişir. Kafa tutar asker. Bir de bu Yahudi milleti çok korkak bir millet. Yani şöyle hani bir gün lazım olursa aklınızda olsun diye söylüyorum. Çekinmeyin yani. Mavi Marmara gazilerinden bizim arkadaşlar anlatıyor. Hapishanede diyor ya. Ellerimiz kelepçeli diyor, böyle duruyoruz. Tüfekle başımızda duruyor diyor. Azıcık üstüne yürüyorduk, böyle yapıyorduk diyor. Hemen tüfeğe doğrultuyor diyor. Ya elim kelepçeli diyor. Hapishanedeyim, on kişisiniz, elinizde de tüfek var. Böyle korkak bir millet. Birisi yazmış, o çok güzeldi. Twitter'ı gördünüz mü onu? Bir kızcağız. Diyor ki, Yahudi Kur'an'daki Yahudi de diyor. Müslüman Kur'an'daki Müslüman değil. Hatta büyük trajedi budur işte. Biz Kur'an'daki Müslüman olsak zaten bu işler böyle olmayacak. Vesile olsun inşallah.